Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Efe. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi oyunu oynarken yeni bir karakter açtım. Karakterimiz ismi Glay. Glay arkadaşlar Brawl Pass'ta olan bir karakterdi ama satın almamız gerekiyordu Brawl Pass'ı. Ama ben normal oyuna girdim. Yani şu Bo karakteri için birazcık kupa biriktirir derken süper ender bir sandık çıktı. Onu açtığımda bu karakter çıktı gördüğünüz gibi. Şimdi sizinle birlikte bu karakteri test edeceğiz hemen. Karakterin görevlerini yapalım. Bunu oynayalım. Daha fazla gelmesini istiyorsanız arkadaşlar video abone olup like atmayı. Bu arada arkadaşlar havalar ısındı ve çok sıcak. Oh, cam da açık ama çok sıcak. Hadi bakalım. İşte bu internet sıkıntıları yüzünden oynanamıyor arkadaşlar. Şimdi ne olduğunu ben bilmiyorum. Siz ne olduğunu biliyorsanız yazın. Hadi adamlar kuşatma robotu yapacaklar. Yaptılar. Kuşatma robot geliyor. Bak biraz ittim onu, gelmez. Gelmez. Ya hadi az canı ha. Toplayın hadi, çivi toplayın, çivi çivi. Hadi. Bak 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 bak, pusu kurmuşlar. Hadi adamlar 2 oldu, 3 oldu. Kuşatma robotu hadi 400 hadi hadi işte be, kuşatma robotumuz geliyor. Şimdi onunla beraber gideceğim. Ben de bir tane bıraktım. Adamlar 5 yaptı. Savunmamız gerek. Ya hadi. Hadi kuşatma robotu daha gelemeden öldü ya. Adamlara bak.
Steady wins the race.
Adamlar 5 hadi. Şu ikisini alsanıza ya. Hadi hadi biz yeniyiz. Hadi biraz hızlı olun. Hızlı olun. 7 9. Ah, tamam, kuşatma robotumuz geliyor. Hemen yine verelim parçaları.
Ama adamlar daha çok hasar vermiş olacaklar. Ama bizim de hasar vermemiz gerek, hadi. Savunun, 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 savunun. Savunun ne, hadi. Saldır, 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 saldır. Hadi kazandık, kazandık, tamam. Kazandık. Yendik ve kazandık ve işte bu maç bitti. İnternet yüzünden. Maçı bitirdik ama sonuçta kazandık. Bize internet bile engel olamaz. Aa, yeni etkinlik geldi ya. Yılan çayırı. Soygun oynayalım. Soygun yeni modlarla da deneyelim bunu. Bu arada arkadaşlar ben bu videoyu daha önce çekmiştim ama maalesef kayıt arkadaşlar çok fazlaydı. İki tane video attım şimdi. Birazcık bu kaydı kısa tutacağım çünkü diğer kayıt arkadaşlar kapandı otomatik olarak ve onu tamamen sildi. O yüzden bunu biraz kısa tutmaya çalışacağım. Yani hızlı olmaya çalışacağım. Şimdi burada kasa yıkıyorduk değil mi? Aynen, kasayı yıkıyorduk. Kasa yıkma. Hadi. Kendi kasamızı koruyorduk burada, hatırladım. Bak geliyor bak. Tamam. Ufak bir hasar verdik. Bak nasıl geliyorlar bak. Öyle. Üfledik. İyi oldu. Kendi kasayı koru, kasayı koru, kasayı koru. Hayır, hayır, hayır. Ama adamlar daha az hasar veriyor. Şurada saklanıyor. Gel buraya. Orada saklanıyorsun. Niye onun canı gitmedi? Onun canı gitmedi, anlamadım. Hadi hadi. Hadi adamlarınkine saldırın, adamlarınkine. Hadi saldır saldır. Onlar da bizimkine saldırıyor. Bunu yok etmemiz lazım. Yok etmemiz lazım hadi. Hızlı olun, hızlı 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 hızlı. Adamlar önce bitirecekler. Ah tamam. Kırıldı. Biz kazandık değil mi? Ay. Yıldız oyuncu Nita diye biri oldu. 9 rütbe oldu bu. Güzel.
Slow and steady wins the race.
Evet, şu kaydı şuraya alacağım. Açalım. Bir şey çıkmaz herhalde ya. Aynen. Para gelecek. Aynen. Şimdi devam. Soygun. Soyguna devam ediyoruz.
I'm a coming, I'm a coming.
Saniye ya. Bunun içinden geçebiliyor muyuz? İlginç. Oyun hataları. Güzel, bak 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 ha. Ya şu Poco karakterine çok gıcığım ya. Böyle erik yersiniz ya arkadaşlar. Erik'te bir ekşi ekşi bir tat bırakır ağzınızda. Öyle bir karakter bu da. Ya gelme Rosa, bir git ya. Yalnız o bir tane rak vardı. O Brock'ı öldüreceğim bak. Şu. Öldük.
No rest for the wicked. Oh, that's smart. Slow, but I can sure make it.
Gelmeyin be. Bak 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 ne yapıyor bak. Ya bir şey diyeceğim, bunlar üst üste bu kadar nasıl geliyorlar ya? Poco git, Poco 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 ha. Bak bak nasıl geliyorlar. Uzak durun benden. Hadi. Hadi hadi, onların canı daha az. Ya şu Brock var ya. Çok gıcık bir karakter. Ama biz kazanacağız.
Slow and steady wins the race.
Çünkü onlar canları 31. Tamam, öldü. Şu killer sıkıntı biraz. Gelmeyin. Bak bak bak, hemen füze fırlattı.
Silly sausage.
Yok et, yok et, yok et, yok et. Neyse biz kazandık ama. Garanti kazandık değil mi? Aynen, kazandık. İşte bu. Güzel. 8. Böyle tekrar tekrar oynasak daha güzel, iyi kupa verir aslında. Hadi. Bu Carl karakteri de gıcık aslında. Bir vuruyor, kaç can götürüyor. Gelme.
Hadi canı azaldı bak. El Primo bir git be. Bir git bir git. Heh. Bakın kendi kendine yenileyebiliyor. Yok bu şey yeniliyor. Tamam tamam. Bir tane karakter vardı. Onun özelliği bu.
Never too old to be a bit bold.
Pam diye bir karakter vardı. O iyi bir karakter. Bak şu. Adamın kullandığı karakter. O karakter de çok iyi bir karakter. O da yine Poco gibi bir karakter ama Poco'dan daha iyi bir karakter o da. O hem böyle sağlık veriyor hem de iyi hasar veriyor.
I'm a coming, I'm a coming.
Hadi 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 hadi. Bak geliyor bak. Barley geliyor. Barley Barley.
Old Gale still got it.
Gelme. Tamam ittim. Güzel oldu. Ama ben olmuştum. Öldürmüştüm. Hop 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 hop. Dur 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 dur. Dur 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 dur. Heh. Hadi az bir canı kaldı hadi. Hadi az bir canı kaldı. Hadi hadi bir can. Evet ben aldım. Ben aldım. Ben aldım. Güzel. Arada bir kayda bakıyorum kapanmasın çünkü.
I'm a coming, I'm a coming.
Hadi hadi. Tamam saldırıyorum, güzel saldırdık. Bak Poco bana can verdi. Bu iyi oldu. Bayağı iyi oldu. Bak bir tane adam bizim şeye saldırıyor. Kasaya. Saldırmayın. Bak şuradan atıyor. Heh, gördüm Barley seni. Senin gidi Barley seni gidi. Ve öldü. Adamın ismi de ben Penguen değilim. Ne garip bir ismim var ya.
You showed 'em, Gale. You showed
Şu karakter de sürekli, şu karakterin özelliği önümüzü önümüzü kapatıyor. Bir de bomba atıyor bir de. Çok garip bir karakter.
Slow and steady wins the race. Oh, that's smart.
Tamam. Ya engelleme bizi ya. Ve bak adam çok engelledi ama. Bu da Dynamike'ın bir versiyonu ama çok iyi bir karaktere benzemiyor yani. Birazcık daha uzağa fırlatıyor.
Bak geliyor.
Down I go.
İkimiz de öldük. Ama yine biz kazanacağız.
Slow and steady wins the race.
Ve demiştim. Ve rütbesi 10 oldu. Güzel. Rütbesi 10 oldu. Şimdi bir de
No rest for the wicked.
soygunu bitirdik ya. Bir ödül avına geçelim. Bu arada arkadaşlar ben diğer modları göstermeyeceğim. Çünkü video uzun sürüyor. Diğer modları da arkadaşlar başka bir videoda bu karakterle göstereyim.
Slow and steady wins the race.
Sadece bu iki modu göstereceğim. Oo. Adamlarda Spike var. Aa!
Down I go. I'm a coming, I'm a coming.
Bak bak şuradan vuruyorlar bize ya. Vurdum ama niye hasar almadı o?
Slow and steady wins the race. <laughs>
Gelmeyin. Oo. Ama öldürmüştüm. O adam ölmüştü.
I'm a coming, I'm a coming.
Bak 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 bak. Adam ölmüyor bak. Adam hile açmış. Adam ölmüyor. Heh. Öldü. Oo, şu adam. Sen gel buraya, sen gel. Ya bir git Spike. Adam oraya pusmuş gitmiyor ya.
Slow me down. No rest for the wicked.
Gel buraya Bull. Bull neredesin? Bak Bull orada bak. Hadi öl. Öl öl öl. Ya ölmedi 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 ya. Bunlar ne yapıyor böyle? Hile mi açmışsınız ya? Bu kadar ölmüyorsunuz. Bak bak adam hile açmış ya. Bu kadar da aha öldü.
Hold on to your hats.
Ya. Uf. Ama bir şey diyeceğim. Şu karakterin hile açtığı belki olabilir. Hile açmış olabilirler. Direkt. Hadi. Hızlı.
No rest for the wicked.
Alanı al. Abi hemen saldırın, hemen saldır. İndir, indir, indir. Bak şuradakini indir. Bak nasıl kaçıyor bak. Şöyle at şunu. Ha, öldürdüm, ben öldürdüm. Gelme. Bak adam orada pusmuş. Ya.
Steady wins the race. <laughs>
Bu kronomik mi ne bir karakter? Bak doğdular, hemen doğdular. Ama doğduktan sonra hasar versek ya.
Off I go.
Şurada bak. Yakaladım.
Ah, shoot.
Oo güzel. Adamın yıldızını aldık. İyi. Emir iyi oynuyor, Emir. Emir bayağı iyi oynuyor. Ama öldürdüler Emir'i de. Gelme gelme. Yanlış yere kullandım. Öl öl. Gelme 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 gelme. Heh. Şöyle şunu at. Tamam, kazandık, güzel. O zaman arkadaşlar ne yapalım? Bu bölümün burada sonuna mı gelelim? Bir de şey yapalım o zaman. Elmas kapmaca yapalım. Ama hadi hızlı hızlı yapalım. Bak video bir anda durabiliyor arkadaşlar. Arada bakıyorum bir anda durup kaydı siliyor. Hızlı hızlı, çok hızlı, çok hızlı, çok hızlı. Gelmeyin, burası bizim bölge. Orada birileri vardı. Ben birisini öldürdüm.
Şunu alalım. Şunu aldık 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 aldık. Bak bak nasıl geliyor bak. Hop geriye. Geri vites. Hop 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 hop. İç bunu. Yakınınızdaysa daha fazla içiyor bu arada. Of, ne yaptın? Benim canım çok az. Benim canım çok az. Benim canım çok az. Canlar. Canlar can değil. Canlar can değil. Heh, öldü. Şimdi al. Hayır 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 hayır. Bak o adamın üstüne çok gittiler. Ya ya. Arada bir kayda bakıyorum. Hadi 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 hadi. Şunu. Hayır. Adamlar alacak bu eli. Hayır. Adamlar almasın. Öldü. Kaç. Bak nasıl kaçıyor bak. Hadi hadi. Kazandık kazandık. Kazandık be, işte bu. 11 rütbe oldu be. O zaman arkadaşlar ne yapıyoruz? İzlediğiniz için teşekkürler. Like atıp abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin.